Bence benim bu yönümü değiştirmem gerekiyor. Fazla ulaşılabilir duruyorum. Korunmasızlığım buradan geliyor. Yani sanki isteyen istediğini söyleyebilir. İsteyen istediği gibi davranabilir.
Ya aynen öyle. Çok klişe olacak ama gerçek. Sen kendine değer vermezsen başkası sana niye değer versin? Kendini daha çok sevmelisin.
Haklısın.
Ama iyi yani, güzel. Böyle düşünmeye başlamana sevindim.
Sayende. Bugün yaptığın şey benim için çok kıymetliydi. Uzun zaman sonra ilk defa önemsendiğimi hissettim. Neredeyse unutmuştum bu duyguyu. Bir kalbin olmadığına emindim. Ama kafamı karıştırdım. <laughs> Aslında çok hassas ve iyi kalpli birisin.